Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Hepinize iyi geceler diliyorum. Bugün sizlerle birlikte kanaldan ve Twitter'dan özellikle çok e, talep gelmişti. Tokensoft üzerinden bir e, Nodle satışı var, public sale var. E, oradan bir alım yapacağız ve nasıl yapıldığını göstereceğiz. E, gerekli linkleri de videonun açıklamasına koyacağım. E, o konuda bir endişeniz olmasın. Bu gördüğünüz gibi community page, yani buradaki satışların gösterildiği ekran. E, Nodle alım yapacağım ama e, ondan önce göstermek istiyorum. Bitcountry'nin e, garanti alımı için, private sale'da garanti alımı için buradaki hemen şurada gördüğünüz kısmı kullanacaksınız. Şuraya tıklayacaksınız. E, bunu belirttikten sonra Nodle satışına geçelim arkadaşlar. E, bu arada <clears throat> Tokensoft nedir? Tokensoft, e, Coinbase destekli satış ve kimlik doğrulama aracılık platformudur arkadaşlar. E, buralarda gördüğünüz gibi birçok coin'in satışı yapılıyor. E, buraya kayıt olmanız gerekiyor ve kayıt olduğunuzda kimlik doğrulaması gerekiyor. E, bunu söyledikten sonra Nodle'un satışına geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada public sale var. E, yandaki kısma tıklıyoruz. Ben daha önce giriş yapmıştım, o yüzden otomatik giriş yapacak. E, ama siz ilk defa giriş yapacaksanız kullanıcı adı, mail adresiniz ve şifrenizi isteyecektir. Evet, böyle bir ekranla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Ee, burada satış detayları var. üç opsiyon var. Nedir bu üç opsiyon? Birinci opsiyon on iki ay kilitli. Minimum alım beş yüz dolar, maksimum alım üç bin dolar. Ee, max supply'ı da, maksimum supply'ı da elli milyon. Price'ı e, on beş cent arkadaşlar. Option iki on iki ay kilitli. Ee, on iki aydan sonra yüzde yirmisi serbest kalıyor. Geri kalan yüzde seksen de her ay yüzde on şeklinde açılıyor arkadaşlar. Minimum alım üç bin dolar, maksimum alım on beş bin dolar, maksimum cap altmış beş milyon dolar arkadaşlar. altmış beş milyon adet, özür dilerim. Option üç, on sekiz ay kilitli. yüzde yirmisi on sekiz ay sonra açılıyor. Kalan yüzde seksen her ay yüzde on şeklinde eşit miktarda açılıyor. Minimum on beş bin dolar, maksimum elli bin dolar ve maksimum cap de yüz on milyon. Satış fiyatı dokuz sent arkadaşlar. Biz birinci oturumdan, birinci seçenekten alacağız. Hemen şöyle aşağı iniyoruz. Buradaki seçeneklerin içerisinden birinci seçeneği seçiyoruz. Ve next diyoruz. Ödeme detayı ekranı gelecek şimdi. Evet, gördüğünüz gibi buraya alım miktarımızı giriyoruz. beş yüz dolar alacağım. Ve cüzdan adresimi girmemi isteyecek. Polkadot cüzdan adresini istiyor. Bu konusu önemli. Dikkat edin lütfen ona. Buradan tıklıyoruz ve Polkadot cüzdan adresimizi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ee, ödeme şeklim ben D O T'la ödeyeceğim. Ee, on dört nokta yirmi bir D O T ödemem gerekiyor bu beş yüz dolarlık alım için. D O T'u buradan seçtim ve next dedim arkadaşlar.
Evet. üç bin iki yüz seksen dokuz adet Nodle alıyorum. beş yüz dolar karşılığında. Cüzdan adresimin doğruluğunu kontrol ediyorum. Bakıyorum. Doğru. Aşağı kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya hesap sahibinin adını ve soyadını yazıyoruz. Lütfen bu kısma dikkat edin. I agree'ye basıyoruz daha sonrasında. Make a payment diyor. Ve e, alttan connect to Polkadot J S diyoruz. Hemen alttan cüzdanımızı seçiyoruz. Ve submit transaction diyoruz. Bazen böyle bir şey göndermiyor. E, transaction göndermiyor. Sağ üstten yeni bir sekme açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Polkadot J S'ye girince e, şeyi gönderdi. Peşine de işlemi gönderdi. Şifremi girdim. İşlemi imzala dedim. Waiting for confirmation dedi. E, bu aşamadan sonra ödeme tamamlanacak arkadaşlar. Biz bitmesini bekliyoruz şu an. Evet, gördüğünüz gibi payment complete dedi arkadaşlar. Ee, Nodle token satışının bir parçası olduğu için teşekkür ederiz dedi. Bilgiler mail adresinize gönderilecek dedi. Burada da detaylar var. beş yüz dolara üç bin iki yüz seksen dokuz Nodle aldık. Ee, on dört nokta yirmi bir dot ödedik arkadaşlar. Saat de burada zaten. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, video açıklamasında Telegram linkimiz ve Twitter sayfalarımızın linkleri olacak. Ee, sizden ricamız videolarımızı paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamanız. Bunun için şimdiden teşekkür ederiz. Ee, gelişmelerden ve yeni fırsatlardan anlık olarak haberdar olmak için de Twitter sayfalarımızı takip edip e, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.